Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan buradayım. Hello. Umarım iyisinizdir. Neden uzun bir aradan sonra buradayım? Çünkü dün Sims dörde iki yeni kit paketi geldi ve ben de bir tanesini alma şansını elde ettim. Diğerini almadım, gerekli olduğunu düşünmediğim için. Size de tavsiyem kit paketlerinde gerekli olduğuna inandıklarınız ve beğendiklerinizi almanız, diğerlerini bir kenara koymanız ve gerekirse hiç almamanız ama almak istiyorsanız da daha sonra almanız. Dediğim gibi iki tane kit paketi çıktı. Bunlardan bir tanesi Bathroom Clutter Kit, diğeri ise Simtimates Collection Kit. Ben Bathroom Clutter Kit'i almadım. Çünkü oyunda çok gerekli olduğunu düşünmüyorum. Güzel bir kit paketi, sevenler olabilir ama bana göre yüz T L verilebilecek bir paket olmadığı için ona para harcamadım. Simtimates Collection Kit ise benim gördüğümde direkt zaten alacağımı düşündüğüm paketti. Kıyafetler, gelen içerikler çok tatlı, çok güzel. O yüzden dedim ki kesinlikle bunu alıyorum. Bathroom Clutter Kit'ten biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü çıkmış. E, burada da neler geldiğini görebiliyoruz. O zaman bir bakalım. Zaten bende yok. Gördüğünüz gibi burada yok diyor. Yalan da söylemiyoruz. Hadi bakalım neler gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi bu tarz dekorlar geliyor. Bu tamamen dekor amaçlı bir paket. Yani bu paketi e, bir anda heyecanla alıp da paketteki hiçbir şeyin etkileşimli olmadığını görünce üzülmeyin. Çünkü etkileşimli bir paket değil. Tamamen dekor amaçlı bir paket. Sadece süs olsun diye koyacağınız eşyalardan ibaret olan parçaların bulunduğu bir paket. Bence hangisini alsam diye düşünenler için bunu yüzde yüz almayın. Boş verin. Zaten ana oyunda losyonlardır, işte ojelerdir, bakım şeyleridir. Bunların dekorları çok var. Bir de arkadaşlar normal buy moddaki, normal satın alım modundaki bu dekorlar dışarısında, dediğim dekorlar dışında bir de debug modu var. O da kullanamadığımız ama oyunun içinde bulunan eşyaları açıyor. Orada da çok güzel parçalar var. Buna para vermeye değmez diye düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, bugünkü kitimizi Sentimates miydi neydi? Simtimates'ti. Ama adını bile unutuyorum. Gerçekten farklı bir adı var. O yüzden söyleyemeyebilirim, yanlış söyleyebilirim. Şimdiden bunun uyarısını yapayım diyorum. İki ikonik karakterle inceleyeceğiz. Cansel Yıldız olduğuna bakmayın.
Cansel'in kim olduğunu bilmeyenler yoktur. Burnunu görünce <laughs> anlayacaksınız. Evet, e, Kısmetse Olur'daki Cansel. Ve Oğulcan Yılmaz yine Kısmetse Olur'daki. Kendilerini yapmıştım. Kendilerini yaptığımı bilmeyenler beni TikTok'tan takip etmiyorlardır. Evet, TikTok hesabım isim aynı. Oradan da beni takip edebilirsiniz diyeyim. Buradan bir TikTok reklamı yapayım yahu. Orada daha aktifim. Bence oraya bir gelin. Şimdi vakit kaybetmeden gelen parçalara bakalım istiyorum. Aşk Kuşko Cansel ve sevdiceği Oğulcan Yılmaz'la birlikte neler geldiğini görelim. Başlamadan önce burada belirtmem gerekiyor. Herhangi bir takı, herhangi bir çorap vesaire, ayakkabı bu kitle gelmedi. Oralara bakmıyoruz. Zaten saçta biliyorsunuz kitlerle gelmiyor. Sadece şu üç kategoriye, üstler, altlar ve outfits full body kategorisine geliyor efendim. Şimdi Cansel ile başlıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bra yani sütyen çeşidi geliyor. Bunları günlük hayatta eğer ceket sistemi olsaydı, yani bunların üstüne ceket atabilseydik oyunda kullanabilirdiniz. Çünkü şu anda çok moda. Cansel de böyle çok giyiniyor. Aynı zamanda bunların hepsini mayo üstü olarak da kullanabilirsiniz. Bikini üstü. Aynı zamanda da uyku kıyafetinde kullanabilirsiniz. Ama nerede kullanacağınız size kalmış. İlk önce bundan başlıyoruz. Bir kızımızın saçını bir bence toplu bir şey yapalım ki hani ne olduğunu bir görelim. Şöyle. Evet. Daha detaylı görebilmek için. Böyle bir parçamız var. Bunun böyle şu kısımlarının hani transparan olması tatlı olmuş. Arkası böyle çapraz şekilde. Çok tatlı. Güzel bir tasarım. Renklerine şöyle bir göz atalım istiyorum. Pastel renk tonları var sanırsam. Ve bir de bu renkler hani böyle mesela desenli değil, sade oldukları için güzel olmuş. Yani desenli şeyleri ben çok sevmiyorum çünkü. O zaman oyunun içerikleriyle takım etmek çok zor oluyor. Şimdi buna geldik. Bunu hemen giydirelim. Bu zaten daha öncesinde canlı yayında bize ipucu olarak verdikleri bir e, üst alt takımdı. Ve ben gerçekten çok beğenmiştim. Şöyle onun renklerini size göstermek istiyorum. Bunun altı da var bu arada. Çok tatlı bence. Desenleri de güzel, hani o kadar kötü değil. Hatta böyle çiçekli, yapraklı desenleri falan da var. Böyle. Çok güzel. Mesela üst tarafı biraz daha transparan yapmışlar. Buraya doğru böyle koyulaşıyor falan. Çok hoş. Ondan sonra geldik buraya. Böyle bir tane var ki bence bu çok tatlı. Bunun böyle dantelli falan olması çok şirin olmuş. Ama mesela bunda benim beğenmediğim şeyler var. Bazı desenlerinde mesela hani dantelin rengi niye öyle diye bir sorguluyor insan yani. Mesela bunda niye bu, bu renk e, falan diye bir insan bir sorguluyor ama o kadar da kötü değil yani. Mesela bunda niye bu renk? Niye bunun daha açık mavisi değil de gibi.
Sonra böyle bir tane büstiyer mi deniyor bunlara? Ne deniyor? Yani tam bir sütyen diyemeyeceğim ben buna. Çünkü e, bunu yapmışlar. Bu gerçekten çok tatlı. Bunu günlük hayatta da bence kullanabilirsiniz. Böyle yüksek bel bir pantolonla. Ceketi de olsa mükemmel olurdu ama ceketi yok. Ceket olmadığı için işte hep bundan kaybediyor bu paket. Ceket olsa mükemmel olacak. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mükemmel renkleri var. Renkleri çok güzel ve diğer parçalarla da uyumlayabileceğiniz bir renk skalasına sahip. Yani başka bir altla kombin edebiliyorsunuz. Bu ekstra gelmiş bir şey. Mesela bunun altı var, bunun altı var, bunun bunun altı var ama bunun altı yok. Ama tüm altlarla bunu kombin yapabiliyorsunuz. Daha sonra böyle bir dantelli e, versiyonumuz var. Bu da bence çok tatlı olmuş, çok güzel olmuş. Özellikle böyle anne karakterlerinin çok fazla e, giyebileceği bir şeye benziyor. Özellikle ben kendim öyle tercih ederim yani. Benim tercihime göre konuşuyorum zaten. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şimdi ise buna geldik. Neden bunu sona sakladım? Çünkü bir tane marka ile anlaşma yapmışlar. Markanın içeriklerinden getirmişler. Sanırsam hani markanın içeriğinin direkt aynısını getirmek yerine hani sizinle anlaşma yapalım. Sizin ürününüze benzer bir şey çıkaralım. Sims'e uyduralım. Paketle olsun demişler. Me Undies diye. Me iç çamaşırları diyebiliriz. Benim iç çamaşırlarım der gibi bir marka ismi. Çok tatlı, esprili iç çamaşırları var. Şöyle mesela pizza <laughs> şeklinde deseni var. Evet. Patlıcan. Hı hı. Evet, patlıcan. Doğru gördünüz. X işaretleri. X O X O. Kalpçikler. Kalpler çok tatlı olmuş. Kırmızı, bordo, lacivertler, morlar, maviler, yeşiller, düz renkleri de var. Mevcut. Onun dışında burada göstermediğim şey kalmadı. Şimdi alt kısma geçelim. Zaten canlı yayında gördüğümüzü söylediğim üst alt takımın altı burada. Desenlerden zaten anlayacaksınız birbirleriyle uyumlu olduklarını. Sonra bu var. Zaten gördüğünüzde aa hangi üstün altı bu? Bunu direkt zaten anlayacaksınız yani. Ben tek tek göstermek istemiyorum. O yüzden böyle biraz renklerini göstereceğim. Bu da işte gene anlaşmayla yapılmış olan patlıcan. <laughs> Patlıcan. Sonra bu var mesela. Günümüz modasına gerçekten uygun bu arada tasarımlar olmuş. Çok fazla giyiliyor böyle şeyler çünkü. Özellikle, özellikle sosyal medyada görüyoruz. Mayo olarak da çok fazla tercih ediliyor bu tarz tasarımlar. O yüzden bunu sadece aa işte e, uyurken giyecek, başka hiçbir şekilde giyemez diye düşünmeyin. Her yerde kullanabilirsiniz. Yazın, mayoda, günlükte, hepsinde.
Mesela bunu maya yapamazsınız ama bunu yaparsınız. Bunu da yaparsınız. Bunu da yaparsınız. Esprili olur. Bunu kesin yaparsınız. Hani bunu yapamazsınız ama diğer kalanları yapabiliyorsunuz. Şöyle. Bunun da renklerini göstereyim. Çok güzel. Mesela bu yeni gelinlere falan da giydirilecek bir şey. Yeni gelin. <laughs> Yeni gelin. Tutuşu.
İhtiyaç var.
Sonra bir eşofman altımız var. Bu da hani pijama da getiriyor gibi olalım demek için. Arkadaşlar konulmuş bir şey bence. Bunun da esprili desenleri mevcut. Mesela bakın. Grilled cheese. Bunu kesinlikle Bob Pancakes giymeli yani. Şimdi bunları gösterdik. Şimdi de full body kısmına gidiyoruz. Burada iki tane şey var. Ama ikisi de birbirinden güzel. Özellikle bu paketi alırken hiç görmediğim, aldıktan sonra görüp bayıldığım ve hayran kaldığım bir parçaya denk geleceğiz. Ay, iki tane değilmiş, üç taneymiş. E, en sona saklayacağım onu. En sona saklayacağım. İlk önce şunu göstermek istiyorum. Bu böyle transparan, böyle mayo gibi ama mayo da değil. Böyle çok güzel bir body diye geçiyor galiba bu. Yani çok güzel bir şey bu. Çok tatlı. Ben bayıldım buna. Sonra bu var. Ben buna da çok bayıldım. Çünkü hani bu böyle üstüne hemen böyle bir gömlek geçirmiş gibi. Çok tatlı bir detay olmuş bu. Hikayelerinizde kullanabileceğiniz bir kombin olmuş. Sadece tek, yani neden böyle değil diyebileceğim şey bunda şu, içindeki iç çamaşırını ayrı ayrı niye biz alamadık da bununla birlikte kaybolmuş bir şekilde geldiler. Yani detaylarını göremiyoruz başka, sadece şuradan görüyoruz yani. Niye bunlar ayrı ayrı parça olarak da eklenmemiş? Belki de bunu böyle yaptılar. Ayrı ayrı da koysak mı dediler. Zaten güzel şeyler koyduk, zaten çok şey koyduk deyip daha fazla içerik eklemek istemediler ama gerçekten çok güzel olduğunu ve ayrı ayrı olsa çok iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi geldik benim favorime. Tatam! Aşırı harika bir pijama. Buna pijama mı denir? Tulum pijama tarzı bir şey. Buna benzer bir şey sanırım Sims ikide vardı. Çok güzeldi. Ben onları kullanmaya bayılıyordum Simlerde. Ve bu herhalde bu paketin en güzel parçası olabilir. Renklerinden tutun, tasarımına kadar. Yani tüm simlerim, arkadaşlar bakın tüm simlerim bunu pijama olarak kullanacaklar. Yani üzgünüm ama ben hep bunu kullanacağım. Bunlar da böyle arada diyecekler ki ya o zaman paketi niye aldın, bize niye bakmıyorsun? Ama gerçekten söylüyorum, bu harika bir şey.
Şimdi de erkeklere gelen şeylere bakacağız. Evet. Tabii ki yine erkekleri çok önemsemişler ve bir sürü üst getirmişler arkadaşlar. <laughs> O da bu. Evet, bu yüz üste bedel bir üst. Çünkü gerçekten gene her yerde kullanabileceğiniz bir üst. Özellikle de yazın kullanabileceğiniz, mayo kısmında kullanabileceğiniz bir üst. Ve, ve özellikle bakın şu iki deseni harika. Çok bayıldım ben bunlara. Yani bunun altında bakın böyle zaten çok da güzel bir şort var. Yazın takılsın böyle. Niye takılmıyor? Ya da altına mayo giysin. Gitsin güneşlensin yani. Çok güzel, anlatabiliyor muyum? Tek olması yanlış ama gerçekten güzel. Farklı desenleri var. Siyahı vesaire var. Renkleri var. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi şunu giysin Oğulcan. <laughs> Üzgünüm Oğulcan. Ama üstünde bir şey olsun istiyorum yani. O yüzden aşağı iniyoruz. Aşağı iniyoruz ve buraya bakıyoruz. Bottoms kısmına bakıyoruz. Yani ben erkek e, karakterlerime bunları bence giydirmem. Ama patlıcan. Evet, patlıcan arkadaşlar. Evet. Bir patlıcan daha. Aynen. Patlıcan. Hı hı. Patlıcan. Görmüş olduğunuz gibi mesela bu bence güzel. Ama neden mesela böyle çizgili deseni de var ve çizgili mor deseni çok kötü olmuş <laughs> bence. Çok gereksiz. Çizgili deseni çok gereksiz olmuş. Sonra bu var. Arkaya döndürmemeliydik. Olamaz. Arkayı görmedik. Görmedik yahu. Niye görelim bir şey? Aa, transparan kısımları var. Woo. Bakın bu da var mesela. Bu da çok güzel. Bu da normal yani. Boxer işte. Ne bekliyoruz ki? Desenleri farklı. Boxer yani. Sonra bu var. Bir tane gömlek yapalım açık olsun. Altına da bir tane şort tarzı bir şey koyalım demişler. İyi ki yapmışlar. Zahmet etmişler sağ olsunlar yani. Onun takımı işte bu. Bu da kadınlara koyduk bir tane de erkeklerde olsun dedikleri eşofmanın aynısı. Şimdi geldik erkeklerin en güzel parçasına. Ta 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 tam. Bu. Yani bu sabahlık. İçinde hiçbir şey olmayışı. Altına giymiş olduğu sabahlığın takımı. Mükemmel değil mi? Bütün erkek karakterlerine giydirilebilecek harika bir pijama takımı değil de ne? Yani zengin mafya babaları bunu giyer. Sonra Japon, Çin mafya babaları da giyer. <laughs> Yakuzalar yapıp giydirebilirsin. <laughs> Espri yapıyorum tabii. Ciddi almayın böyle şeyler söylediğimde. Ha, sonra garip garip yorumlar atmayın aşağıya lütfen. Espri yapıyorum. Ciddi yapmıyorum.
Ama gerçekten çok güzel olduğunu belirtmek isterim ve bayıldığımı ve gerçekten de kullanacağımı bilmenizi isterim. Çok güzel yani. Aşırı kaliteli. Mükemmel olmuş. Bayıldım. Süper ötesi. Mükemmel ötesi. Bugün arkadaşlar kit paketi ile gelen içerikleri inceledik. Kit paketinin adını söyleyemiyorum. O yüzden kit paketi diyeceğim. Sentiments miydi neydi? İşte anladınız siz o kit paketiyle <laughs> gelenleri. Simtimates, tamam hatırladım. Kit paketiyle gelenleri inceledik. Güzel tasarımlar var. Modaya uygun. Gerçekten renkleriyle, tasarımlarıyla, her şeyiyle beni mutlu eden bir kit paketi oldu. Paketlere on üzerinden puan verdiğim bir böyle adetim var ama her zaman yapmıyorum. Buna da on üzerinden hadi kit paketi olduğu için yedi vereceğim. Kit paketi olmasaydı sekiz verirdim ama kit paketi olduğu için sekiz hak etmiyor. <laughs> Ve fiyatından dolayı da o puanı kırdık, yedi veriyoruz. Bu kit paketini beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlara bu kit paketi hakkındaki fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bunun dışında hangisini aldınız, hangisini almadınız? Almayı düşünüyor musunuz, düşünmüyor musunuz? Bunları da belirtebilirsiniz. Bunun dışarısında gelmesini istediğiniz içerikler varsa onları da yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Geldiğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için eğlenceli, bilgilendirici, güzel, fikir alıcı bir video olmuştur. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.